Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Mevlüt Dudu, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı gündem dışı Suriye konulu konuşmasında Hatay'da sığınmacıların varlığı, sosyal ve ekonomik yaşama olumsuz etkileri üzerinde durdu. Hatay'da yaşamın ne zaman normale döneceğini sordu. Suriyeli mülteciler sorununu iyi anlayabilmek için Arap Baharı kandırmacası ile başlayan ve uluslararası çıkar odaklarının faydalarını korumaktan başka bir amacı olmayan büyük oyunu ve bu oyunda Türkiye'ye biçilen rolün iyi görünmesi gerektiğini kaydeden CHP'li milletvekili Mevlüt Dudu, Türkiye'nin izlediği mevcut dış politikayla Müslüman ülkelerin tamamında kardeş kavgalarına ve Suriye'nin iç meselesinde taraf olduğunu ifade etti. Türkiye'nin dünyanın dört bir yanında ciğer söken, kafa kesen teröristlerin ellerine silah verip Suriye'ye gitmelerine ön ayak olduğunu da öne süren milletvekili Dudu, Hatay'daki Apaydın kampının ne olduğu, kim olduğu bilinmeyen canilere karargah yapıldığını söyledi. Başta Hatay olmak üzere tüm Suriye sınırının terör yuvası olduğunun da altını çizen Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Mevlüt Dudu, en fazla 100 bin mülteci kabul edileceği söylemine rağmen mülteci sayısının 500 binin üzerinde olduğunun tahmin edildiğini belirtti. Ekonomik ve sosyal olarak sıkıntılara düşürülen başta Hatay olmak üzere sınır illerinde yaşayan vatandaşlar yanı sıra sokaklarda dilencilik yapan ve sefalet içinde yaşayan Suriyelilerden geçilmediğini de vurgulayan Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Mevlüt Dudu, hükümet tarafından sınırsız olanaklar sağlanarak yardım toplandığını iddia ettiği bir yardım kuruluşuyla ilgili olarak da önümüzdeki süreçte yeni bir deniz feneri vakası ile karşılaşacağımızı iddia etti.